Keskin bıçağın baş döndürücü yükseklikteki korkunç gölgesi, ani hızlı iniş ve ardından ölüm sessizliği. Bu Fransız devrimi sırasında kurulan terör hükümdarlığının korkunç sembolü olan giyotinin acımasız gerçekliğiydi. Adını bu aleti daha insancıl bir idam yöntemi olarak öneren Doktor Joseph Ignace Guillotin'den alan giyotin, kamusal meydanların tüyler ürpertici aleti haline geldi. Bu korkutucu ölüm aleti jiletten daha keskin bıçağıyla devrimin kalbinde gezinen yaklaşık 17.000 kişinin hayatına son verdi. Bunların arasında Kral 16. Louis ve Kraliçe Marie Antoinette de vardı ve kendileri tarafından kurulan çarpık adaletin görkemli gösterileriyle ulusal usturaya gönderilmişlerdi. Ancak bilim insanlarını ve izleyicileri yüzyıllar boyunca düşündüren ürkütücü bir soru var. Bir insan giyotin ile randevulaştıktan sonra ne kadar süre bilincini korur? Peki mahkumların kesik başları kendi korkunç ölümlerine tanıklık edebilir mi? O döneme ait anlatılar en hafif tabirle tüyler ürpertici göz kırpma ve dudak oynatma hikayeleriyle dolu. Mert Özkara YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü yolculuğumuzda ölümün kamusal bir gösteri olduğu ve trompet sesleriyle gerçekleştirildiği dönemin derinliklerine dalacağız. Ancak başlamadan önce kanala abone olduğunuzdan emin olun. Tamam, devrimci Fransa'nın kana bulanmış sokaklarına geri dönmeye hazırsanız başlıyoruz. Fransa'daki devrim dönemi soyluların şatafatlı yaşamları ve halkın zor koşullardaki varoluşuyla belirginleşen keskin zıtlıklar oluşturuyordu. Saraya bağlı tebaa savurganlığın norm olduğu zengin Versailles Sarayı'nda lüks bir hayat yaşıyordu. Büyük baloların, gösterişli ziyafetlerin ve yüksek modanın tadını çıkartan elit bir kesim diledikleri gibi yaşıyordu. Versailles Sarayı 700'den fazla odası, 2000 penceresi ve 1250 şöminesiyle adeta bu aşırılığın bir simgesiydi. Bunun yanı sıra sıradan Fransız halkı ise ciddi ekonomik zorluklarla karşı karşıyaydı. Ortalama bir işçinin günlük ücreti yaklaşık 30 sous iken bir somun ekmek 15 sousa kadar çıkabiliyor ve günlük kazancın yarısını tüketiyordu. Nüfusun yaklaşık %80'ini oluşturan kırsal kesimdeki köylüler feodal yükümlülükler ve ağır vergiler altında çalışıyorlardı. Siyasi temsilleri ya çok azdı ya da hiç yoktu. Paris'teki şehirli işçiler ise sıkışık ve sağlıksız mahallelerde yüksek kiralarla yaşamak zorundaydılar. Genellikle birkaç aile tek bir evi paylaşıyordu. Saray rejimi entrikalarla ve uçkur çözme arayışlarıyla uğraşarak soyluların ayrıcalıklarından yararlanırken sıradan halkı temsil eden 3. mahallenin hoşnutsuzluğu giderek artıyordu.
En son 1614'te toplanan Genel Meclis 1789'da yeniden toplanmak zorunda kaldı. Bu toplantıda halkı derinden sarsan Fransa'daki mali kriz ele alındı. Krize hiçbir çözüm bulamayan meclis sürekli halka umut vaat ediyor ancak halkın durumu her geçen gün daha da kötüye gidiyordu. Nihayet halkın tüm umutları tükendi ve devrimin fısıltıları duyulmaya başlandı. Devrimin patlak vermesi soyluların yaşamında köklü bir değişime işaret ediyordu. Paris'in ünlü kale hapishanesi Bastille'in 14 Temmuz 1789'da halk tarafından basılması devrimin başladığını işaret eden bir simge oldu. Zalim aristokrasinin çöküşü artık çok yakındı. Olayları duyan Kral 16. Louis bu bir isyan mı diye sorduğunda hayır efendim bu bir devrim cevabını almıştı. Bastille fırtınası Fransız devriminde belirleyici bir an, mutlak monarşinin sonunu ve halk egemenliğinin doğuşunu simgeleyen bir toplanma noktası oldu. Bu Fransız halkını uzun süredir sefalete bağlayan küflü zincirlerin kırılmasıydı. Bu olay iktidarın hükümdardan kitlelere doğru geri dönülmez bir şekilde kaydığını gösteren mihenk taşı oldu. Çoğu saray soylusu birinci göç olarak bilinen olay sonucu Fransa'dan kaçarken birçok saray savunucusu devrimin gazabına uğramaktan kurtulamadı. Büyük saraylarına kapanmış olan Fransız aristokrasisi kendi boyunlarının bıçağın altında kalacağı düşüncesiyle titriyordu. Bu manzara karşısında adeta şaşkınlıktan büyülenmişlerdi. Ani gelişen ve sosyal sınıfları aşan halk devrimiyle karşı karşıyaydılar. Ölümlülükle yüzleşme deneyimine tanık olmak üzereydiler. Tarihi anekdotlar idamları izlemenin sadece bir eğlence değil aynı zamanda sosyal bir bağımlılık olduğunu göstermektedir. Gerçekten de halka açık meydanlar satıcıların yiyecek, şarap ve ıvır zıvır sattığı hareketli pazar yerlerine dönüşmüştü. Çocuklar etrafta koşuşturuyor, masum kahkahaları bu korkunç tabloya garip bir hava katıyordu. Beklentiyle ağırlaşan hava seyircilerin dedikodularıyla ve sonlarıyla buluşmak üzere olanların kaderi hakkındaki spekülasyonlarla uğulduyordu. Dönemin basılı kültürü de bu hayranlığı besliyordu. Mahkumların ve yaklaşan sonların korkunç ayrıntılarıyla dolu broşür ve kitapçıklar peynir ekmek gibi satılıyordu. İdam edebiyatı olarak adlandırılan bu yayınlar her korkunç detayın tekrar tekrar hatırlanmasını sağladı.
Fransız devrimine giden yıllarda Fransa gerçekten de uçurumun kenarındaki bir ülkeydi. Siyasi iklim modası geçmiş gelenekler ile filizlenmekte olan aydınlanma ideallerinin değişken bir karışımını yansıtıyordu. Sosyal doku eşitsizlik ve hoşnutsuzluk nedeniyle oldukça yıpranmıştı. Krizin kökenleri Fransız tarihinin derinliklerine uzansa da vahim yoksulluk ve kötüye giden mali durum devrim alevlerini tutuşturan ilk kıvılcım olmuştu. Kral Louis yönetimindeki monarşi mutlak gücün timsaliydi. Ancak bu güç sallantılı temeller üzerine inşa edilmişti. Kralın otoritesi sorgulanamazdı ancak ortak yaşamın gerçekliğinden kopuk kararlar koca bir ulusu hızla felakete sürüklüyordu. Marie Antoinette'nin savurgan harcamaları da dahil olmak üzere Kraliyet Sarayı'nın müsrifliği halkın birincil öfke kaynağıydı. 1 milyar 300 milyon livre olduğu tahmin edilen ulusal borç ödenemiyor, zaten ağır olan ekonomi daha da kötüye gidiyordu. Fransa'nın sosyal yapısı da aynı derecede sorunluydu. Saray rejiminin toplumsal düzeni 3 sınıfa ayrılmıştı. Din adamları birinci sınıftı, soylular ise ikinci sınıfı temsil ediyordu. Sıradan halk ise üçüncü mahalle olarak anılıyordu. Birinci ve ikinci sınıftaki saray soytarıları üçüncü mahalleye daha fazla yük getiren birçok vergiden muafiyet de dahil olmak üzere çok sayıda ayrıcalığa sahiplerdi. 1780'lerin sonlarına gelindiğinde zenginler ve yoksullar arasındaki eşitsizlik iyice belirginleşti ve giderek daha da artar hale geldi. 1788'deki kötü hasat ise gıda kıtlığına ve ekmek fiyatlarının hızlı yükselişine yol açtı. Ekmeğin temel besin maddesi olduğu bir toplumda bu felaket demekti. Berbat ekonomi yönetimi, sosyal eşitsizlik ve siyasi katılık ufak bir kıvılcım bekleyen barut fıçısı yaratmıştı. Uzun yıllar süren çözümsüzlük politikası eski düzeni silip süpürecek ve tüm dünyayı yeniden şekillendirecek bir devrimi ateşledi. Fransız devrimi tüm hızıyla devam ederken Fransa vatandaşları kendilerini siyasi çalkantılar ve toplumsal huzursuzluklarla dolu tehlikeli bir yolculukta buldular. Bu çalkantılı dönem giyotinin soğuk ve kayıtsız bıçağının binlerce cana mal olduğu bir bölüm olan terör saltanatı ile koyu kırmızıya boyandı. 5 Eylül 1793'te başlayan ve 28 Temmuz 1794'te Robespierre'in düşüşüne kadar süren terör saltanatı Paris sokaklarında derin bir dehşet izi bıraktı. Fransız devrimi havanın özgürlük, eşitlik ve kardeşlik fısıltılarıyla çınladığı bir dönemdi. Ancak bu hissiyat kısa bir süre sonra devrim döneminde Fransa'yı yöneten Kamu Güvenliği Komitesi'nin iktidarı altında korkunç bir ölüm gösterisine dönüştü. Giyotin terörü devrim karşıtlarını cezalandırmak için bir önlem olarak başlasa da kısa süre içerisinde kontrolden çıktı.
Artık hiçbir Fransız şüphe, kınanma ve cezalandırılmadan muaf değildi. Soylular, din adamları ve şüphe uyandıran devrimciler bile kendilerini giyotin bıçağının altında bulabiliyorlardı. Devrimin en ünlü kurbanlarından biri eski Fransa kraliçesi Marie Antoinette'ydi. 16 Ekim 1793'te Paris sokaklarında giyotine götürüldü. Gösteri tezahüratları ve alayları şehirde yankılanan yoğun izleyici kalabalıklarını kendine çekmişti. Marie Antoinette'ye atfedilen "ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler" sözü bıçak düşüp baş yuvarlanırken tüm kalabalığın zihninde yankılandı. Kendisini devrimin ve yeni cumhuriyetin ruhani lideri ilan eden Robespierre de bu ilanından bir ay sonra tutuklanıp giyotine mahkum edildi. Robespierre savunduğu ölüm makinesi tarafından tüketilmişti. Terör hükümdarlığı Paris'i gerçek bir korku şehri haline getirdi. Bir ihbar kültürü hüküm sürüyor, insanlar karşı devrimci davranışlarda bulundukları şüphesiyle arkadaşlarını ve ailelerini ihbar ediyorlardı. Çocuklar bile bu ölüm aracının ne kadar normalleştiğini gösteren minyatür giyotin oyuncaklarla oynuyordu. Terörün sonuna gelindiğinde 17 binden fazla insan sadece giyotinde hayatını kaybetmişti. Tarihin bu bölümü devrimlerin tehlikeli ikiliğini keskin bir şekilde anlatan ibretlik hikayelerle doludur. Fransızlar özgürlük ve eşitlik ideallerini hayata geçirdiler ama aynı zamanda merkezinde giyotinin bulunduğu sayısız hayatın ipliğini kesen şiddet girdabını da serbest bıraktılar. Fransız devriminin çalkantılı tarihi 1792 Eylül katliamları ile vahşetin zirvesine ulaştı. 2 ile 6 Eylül tarihleri arasında Paris sokakları binlerce kişinin kanlarıyla kırmızıya boyandı. Korku, paranoya ve devrimci coşkunun bir karışımından doğan bu öldürme dalgası devrim tarihinde silinmez bir iz bıraktı. Kral 16. Louis ve ailesinin tutuklanmasıyla sonuçlanan 10 Ağustos'taki ev baskınından sonra siyasi atmosfer iyice gerginleşmişti. Artan kralcı ayaklanma korkusu Fransız düklerin kraliyet ailesine zarar verilmesi halinde misilleme yapacağını duyurmasıyla iyice çığırından çıktı. Artık tarihe Eylül katliamları olarak geçecek vahşet dönemi patlak vermişti. Eylül katliamları ilk olarak Abbaye hapishanesinde başladı ve hızla diğer hapishanelere yayıldı. Şüpheli görülen kraliyet sempatizanları, kralcı din adamları ve adi suçlular kurban olarak seçilmişlerdi. Vahşice öldürülmeden önce cezaevlerinin içinde kurulan derme çatma mahkemelerde alelacele yargılandılar. Cinayetler gelişigüzel ve barbarcaydı. Carmes hapishanesinde 143 rahip ve din adamının öldürüldüğü katliam özellikle dehşet vericiydi. Artık terör saltanatı olarak adlandırılan o melun dönemin yaşanmaması için hiçbir engel kalmamıştı.
Fransız devriminin çalkantılı destanını keşfettiğimiz sayfaları kapatırken Maximilien Robespierre'in şu derin sözlerini hatırlayalım. Özgürlüğün sırrı insanları eğitmekte yatar, oysa tiranlığın sırrı onları olabildiğince cahil tutmaktır.